Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Roblox <laughs> ya maça girdim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Roblox harici oyunlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Eğer bunların daha fazlasını gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup ve like atıp bir yorum yazarsanız çok sevinirim. Paylaşırsanız çok iyi olur. Şimdi ben oyunuma döneyim. Şu tiki öldürme zamanı. Birazcık tigic. Selamünaleyküm. Hadi be, hiçbir işe yaramadı ya. Cortladık. Uuu. Aa, takım arkadaşım öldü. Hayır ya. Zaten ben Dynamite'la oynamayacaktım. Arkadaşlar bana Max çıktı. Evet. Max çıktı. Onun harici bir sürü şey var. Ve Max. İşte bu Max. Bugün Max'le oynayacağım. Bir de bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bana şu bende Shelly'nin şu özelliği vardı, aksesuarı. Bir de bana bu çıktı. Hedef tahtası. Ne işe yaradığını tam anlayamadım. Daha uzağa gidiyor dedi Soykan abim. Bu arada Soykan abimle video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Eğer istiyorsanız like atarsanız ben de anlarım. Bir de Poco'ya aksesuar çıktı. Daha doğrusu bunu aldım parayla dükkandan. Pardon, dükkandan ne ya? Dükkan söyleyemedim, dükkandan. Evet, bu en güzel oldu. Şimdi biz Max'le oynayalım. <coughs> Bir de bende şu var. Şunun bulun aksesuarı var. Biliyorsunuz bu önceden Barbar Kral bu. Öncelerden gelmişti bedavaya. Dükkanda satılıyordu. Bende Emz'in kostümü var bir de. Normal Emz. Bu da kostümümüz.
Saldırı değişmiyor. Savunmaya. Hepsi aynı. Neyse biz Max'imize geçelim. Bir de yine Max'e tıkladım. Bir de Penny'ye aksesuar çıktı. Şöyle Penny'yi seçelim. Bende normalde bu vardı. Bir de bu çıktı. Kaptanın pusulası. Bunu tam anlamadım. Hiç kullanmadım. Bunu da kullanırız. Şimdi biz bir Max'imizi alalım. Kupama da bakın. Dur bir dakika. Kupama da bakın. 8 8020 aman 8520. İşte burada da yanında da gözüküyor. Sol üst köşede. Evet neyse şimdi biz başlayalım. Evet. Ve ortada bir sürü kutu var. Dal ortaya. Sen niye teke girmedin? Onu ben çok güzel bir şekilde alırım. Alamam. Allah ya. Çok kötü sıkıştırdılar. Bunu başka bir yerde deneyelim. Bu hiç olmaz savaş topunda. Aslında güzel gider. Hadi bakalım savaş topunda deniyoruz. Ben Tiş'le hesaplaşmada iyiydim. Açgözlülük yüzünden öldüm zaten. İkimiz de açgözlü çıktık. Ve böyle enerji atıyor galiba. Bu arada kankam Kaan'la da oynayacağım. Ona Frank çıktı. Aksesuar falan çıktı. Bir de kromatik savaşçı çıktı. Surge. Allah geliyor geliyor geliyor. Vuramaz vuramaz. Bununla oynanmaz ya zaten savaş topunda. Ulti doldurmak lazım bu oyunda. Ne yapıyorsun Tik? Benim takımım niye? Aa. Benim takımım niye böyle ya? Niye bakalım ne açıyoruz? Savaş. Lütfen Allah'ım. Bakalım dua ettim bir şey çıkar umarım. Zaten benim şansım ya. Benim şansım bu ya.
Sıradaki altın galiba. Oo, 9000'de rekord var. Neyse. Bu arada hala Power Play'i açamadım. Ne yapalım? Buna 3 gün var büyük oyuna. Elmas kapmaca deneyelim. Bu arada arkadaşlar benim okul kapandı. Derslerinizi yapıyor musunuz? Ders yapmayı unutmayın ve kitap okumayı da unutmayın. Bunun alınmıyor sandım. Allah. Bende bayağı elmas var. Koş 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 koş. Koş koş. Çok iyi oynuyorum şu an.
Birlikte kurdu. Birlikte beraber geldi.
Çok fena kaçtım.
Hükümetin başkanlığı kuruldu. Kasım'da da iktidara geldi. Ya zaten Amerikan partisi var. Amerikan.
Hayır ya. Ve sessiz oynadım, unuttum ya. Ama ve zafer. İşte bu. Ve 8 kupamız geliyor. Burada ne var sırada? Büyük kutu. Neyse. Genellikle büyük kutudan bir şey çıkıyor. Şimdi Shelly deneme zamanı. Bunda savaş topu.
Diğer aksesuarını da göstereceğim. O daha eskiden çıkmıştı ama bunu göstermemiştim onu. Galiba hatırlamıyorum. Göstermiş miydim ya? Boom. Ben Shelly ile iyi oynuyorum. Ama bu Mortis çok iyi oynuyordu. Gerçekten iyi oynuyor Mortis. Boom. At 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 at. Tam çok iyi oynadı. Kullandım bir tane ama göremedim ne işe yaradı. Ulti var. Boom. Allah. Ve çok iyi. Uf. Korona. Corona. Bum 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 bum. Ve boom. Boom. Rezil oldum ben. Ama iyi oynadım. Boom. Boom. Hadi be. İyi oynadım ama ya. Ya, of, ya. Ben göremedim. Bunu sonraki videoda göstermeye çalışacağım. Bu çok değişik. Daha uzağa atıyor diyorlar ama. Şimdi hatta değiştirmeyin. Aksesuar değiştirelim ve başlayalım. Bunda bu hesaplaşma ve savaş topunda inanılmaz oynuyorum bu Shelly ile. Bu aksesuarıyla. Bu bana uğurlu geldi. Yakından inanılmaz vuruyor ya. Yapmayın be. Asiye 19 ne ya? Boom. Boom. Ya Asiye 19 ha. Allah! Unuttum ya. Kullanmayı unuttum ya.
Bunu kullanacağım o zaman. İşte basacaktım, ileri gidecektim, alacaktım ya. Bum. Ya of ya. Böyle bir şans olamaz ya. Bum bum. Yapamadım bum bum ya. Neyse onlara gösterdim günlerini. Jesse'ye onların gününü aldırdım. Bum. Bum.
Ben bunlara severim. Ya
Hadi ya. Ya. Uf.
ben
Leon Baba. Çok iyi oynadı Leon Baba ama çok. Hayır. Tut ya. Ya sen kimsin ya? Leon Baba ya. Bum.
benim iki kere ayağım telefonla çıkmak kendi oğlum hiç seni aramam.
Anında cevap. Sausage Hoppy.
Baktılar, anladın mı?
What the pressure man, pressure man. Burada yıldız oyuncu benim olmam lazım. Neyse. Bunu da gördünüz. Sırada Poco'nun gücü var. Poco.
Onlar daha ilk gün, daha görmeden
Benim Poco nerede lan? Sonra Penny.
ya
Sonra da videoyu bitireceğim. Benim Poco'yu ben bu da sana kadar videoyu bitecek herhalde. Hı, burada. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hu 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 hu. Bum. Bum.
Olsa ne olacak ki? Oğlum varsa
Bum. İşte bu. Sausage Hoppy. Gol etti.
Ya niye
Bum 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 bum.
Öteki öğretim görevlisi Olsa ne? Ne olacak? Bana ne yani? Bana para mı gönder? Para mı gönder? Biz ondan bir işte avanta beklemeyiz ki. Hani sen bir gün söylemişsin ya. Bak o biraz alınır. Hani sen düşün ya Serhat. Tamam Serhat dedim yani.
Bum.
Ya oğlum seyretmeyen buzdolabı.
Çok iyi.
Ben de alalım demiştim galiba.
Ve sonunda Sausage bir yıldız oyuncu.
Buzdolabı alalım. Güzel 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 güzel. Bu neyse.
Hemen geçiyoruz diğerine.
Bir, öyle bir şey anlattın ya sen bana.
Ve son karakterimiz.
Diyor ya o zaman. Geldiğinde uyuyamamışız sesten.
İlk bunda. Bunu hesaplaşmada göstereceğim. Penny ile iyi oynuyorum gerçekten.
Hayır ya ben var buzdolabı almam için.
Ama savaş topunda çok kötü Penny ya. Yani birazcık kötü olabiliyor. Sen alırsın onu. Aldım.
Her şey eksi yani.
Yakından daha iyi mi vuruyor ya? Aynı. Uzaktan da yakından da aynı vuruyor beni. Galiba benim tahminlerime göre.
Dedim ben. Dedim buzdolabı.
Hop. Kullandım. Bum bum. Doğru. Hadi hadi. Hadi. Ya çok kötü kullandım o manyağı. Son anda elimden kaçtı. Şey kullanma şeyi. İyi dayanıyordum. Kaç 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 kaç. Ölüyorduk var ya. Tam ben doğdum.
Şey değil ha. 3-4 bin lira gel. Ay iki tane buzdolabı alıyor.
Kış kış kış. 5 dakika mı var daha ya?
Yani alınmış. Gerçekten televizyon aldım dedim bana.
Benim gibi bir tane daha benim var galiba.
Televizyon
Bu özel gücü göstermem lazım size net olarak.
dedim bir tane rebel mi alabilirim? Yani böyle yan 1000 lira. 254 lira.
Ama maçı kazanamayacağız. Altılık var çünkü.
O zaman
Onluk var bir de ya. İşte benim şimdi işim bitti. Ulti ulti. Doldur ultiyi.
her zaman. Ya benim o zamanlar güzel yapıyorlar. Yiyecek, yiyecek, şudur, budur, her şeyde yani istiyorsun da diyebilirler.
İyi dayandık ya.
Ya sen oğlundan Normal. Oğlum benden istiyor, çok normal. Ama bunu diyor mesela annem bir şey istiyor. Annem almıyor.
Bunu size net gösterdim.
Almıyor ne diyor?
Gösteremedim.
Hani darılmayacağım annem.
Hadi yenersin yenersin.
Ben ondan diyor, şimdi burada yok yani.
Wow. Net gösteremesem de diğer videoda tam göstermeye çalışacağım. Ben çok az gördüm. Ve diğerine. Niye böyle yaptım ki şimdi ha? Bunun hiçbir işe yaradı, ne işe yaradığını bilmiyorum.
Öyle zor durumda kaldı.
Yani boşa sallayabilirim.
Milyar lira o zaman bunlar 3 lira vermiyor. 3 milyar lira parası varsa takı bir şey. Takı değil ya. Mantolama. Adam başı 3 milyar para almış. Bundan sonra kaç tane oldu?
Ne zaman yanıyorsa o zaman
Değil mi? Oluyor mu?
ben başta öldürüleceğim.
Adam bu manyak olan var ya. Manyak olan şeydi, biraz daha şimdi. Ben diyor bunu yaptıracağım. Bir hesap çıkardı bize. 3500 lira adam başı. Tamam dedim ben ona.
Tamam.
Toplandı dünya 50 lira.
Doğdum. Penny ile oynamak gerçekten zor.
Tamam adama gel.
Şaka yaptım ben.
Adam versin hesap
Penny ile hiç oynayamıyorum ya.
yaptı.
Hop şöyle salladım.
Adama da getirilmiyor. Bak adama da getirilmiyor. Bak annem burada bak.
Pem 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 pem.
Ben dedim ki
Ya bu pem, ben sürekli ölmek istemiyorum.
bu adam gelmiyor.
Pem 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 pem. Pem pem.
Yılmaz Bey var. Şimdi yapan var ya, korkusunu aşağı bak.
Kaç. Bayağı hızlandırdı beni.
O adam adam bir kitabı, adam başı 2 milyon, 800 lira, 12 kitabı.
Takım arkadaşım ve yandık. Yandı yandı o.
Ben dedim tamam hadi dedi.
Hava çok soğuk. Çiki çiki tek gel.
Recep dedi. Bak benim günahım diyor Allah diyor. Bu diyor kendi parası.
Selamun aleykümlük olur.
Ben parayı
Bu artık. Bum bum.
O
Evet çok iyi çok iyi. Seri attırıyor.
ona göre yapalım. O şimdi ne yapıyor mu? Parayı toplayacak, toplayacak. Tamam mı? Ona verecek, kendi parasını vermeyecek. Zaten nereden anladı biliyor musun size? Yılmaz Bey yaptı ya. Yılmaz Bey'in parası yatırdım anladı. Yılmaz Bey geldi, bir yer var. Adam arkasından var ya. Bana dedi.
Uuu, çok iyi.
Bana göre
Görebildiniz mi bilmiyorum ama geriye alın göremediyseniz.
4 ayda, 5 ayda öleceğim. 2 senede ölemedim.
Çok iyi. Of.
Bana geldi. Beni durumları sana kredi yani ek krediden artık ayrı ek kredi çekiyor.
Çok iyi dayandırdık.
Ondan sonra Nisan ayı ilk toplantı. Bir toplantı yaptı. Dedim kardeşim, ben dedim peşin para veremiyorum. Neden vereceğim ben ya? Yılmaz Bey siz yaptınız ya, peşin para veremiyorum.
Ve bunu da gösterdim. Ay artık video bitsin ya. Neyse. Şöyle Max'le bitirmek istiyorum.
Dedim.
Bu video bu kadar olsun. Lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki yerde görüşmek üzere. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.